Artışından devlet de pay alacak.
Dün Başbakan Davutoğlu açıklamıştı, hatırlayacaksınız. Konut alacaklara devletin maddi yardımı söz konusu. Konut almak için 100 bin lira biriktiren vatandaşa devlet de 15 bin lira verecek. NTV ekibi işte bu uygulamanın ayrıntılarını araştırdı.
Özellikle düşük gelirler için daha kolay konut sahibi olması temin edilecek. Ben konut edinmek üzere bir tasarruf, bir hesap açmak istiyorum deyip o hesaba para yatırmaya başladığında bu hesaba yatırılan para 5 yıl tutulup daha sonra kullanıldığında %15 devlet verecek.
Konut edinmek isteyenlere devlet yardım yapacak. Karşılıksız olacak yardımdan ilk defa konut alacaklar faydalanacak.
Eğer bir faizi falan yoksa, geri ödemesi yoksa güzel bir yatırım.
Ev almayı düşünüyorum ama %15'in sonrasında herhalde karşısında 10 sene, 15 sene satamaz gibi bir şeyler çıkacaktır diye düşünüyorum.
Peki açıklama inşaat sektörünü nasıl etkileyecek?
Hem konut sektörü açısından teşvik edici olur bu zaman içinde ve hem de tasarrufu teşvik anlamında yararlı olur. Bazıları bunu fırsata çevirebilir mi? Olmamasını diliyorum. Böyle bir şey olmaz. Çünkü burada amaç inşaat yapan firmalara daha fazla para kazandırmak değil, ev sahibi olmayanları ev sahibi edindirmek.
5 yıl dediğiniz zaman tabii vadeye yaygın bir şey. Bu önümüzdeki dönemi etkileyecek bir konu diye düşünüyorum. Ama uygulama hemen başlayacak olsa belki bu piyasanın açılması bir destek olma açısından önemli bir şey.
Konut yardımından faydalanmak için öngörülen süre 5 yıl. Ancak kademelendirilmiş bir teşvik uygulaması olacak. Eğer kişi hesabı açtıktan 4 yıl sonra konut alırsa yardım oranı %12 olacak. 3 yıl sonra ise bu oran %10 seviyesinde gerçekleşecek. Konut yardımının ayrıntılarının ve başlangıç tarihinin önümüzdeki günlerde belirlenmesi bekleniyor.